Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Kimmy oynuyorum? AP build kasacağım. Yanımda Rümeysa, Talha, Gökşe abi var. Ayrıca tankımızı da globalden bulduk. Nasıl oynadığı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Explain'e gideceğim ve büyük asacağım. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Karşının piklerine Kimmy'yi almanın daha mantıklı olabileceğini düşündüm. Çünkü hareketli bir hero lazımdı.
Gel.
Şu an görünürde de şey yok. Beatrix yok.
Genç kanka sen de gelsene.
Geliyorum.
Free free farmlayalım hemen. Güzel. Talha ikili çıkarttı.
Smite'ım var, çökelim şunu. Öyle kanka hani çimende alsak da.
Bir saattir orada bekliyormuş. Fiskemi aldılar. Beatrix hiçbir şeye katılmadı.
Tamam çık.
Farm'a katılmadı. Çalıda o şekilde pusmuş beni <laughs> bekliyormuş.
Hızlı döndü çıkalım.
Burada iki kişiler. Sorun yok. İdare edebilirim bir şekilde. Yüksek ihtimal şu an onlar yengeci alıyor. Ben de orman alayım.
İyi tamam ya, biz yukarıda toparladık.
Bence geliyor. Onu keselim.
Lan kör oldum.
İlk temi hemen umutsuzluk yapacağım ki çok vurayım. Arkasından asa falan çıkarım yüksek ihtimal kaçamaması için. Şimdi doğru yaklaşıyorum kanka.
Kanka benim red'i alsana.
Senin dedi alayım. Şu an onu kesmem çok uzun sürer ya.
İyi ben de. Turtle'a geçelim.
Buraya doğru baitlemeye çalışıyorum ben. Aşağıdan Beatrix'leri.
Ulan Change üstü gördüm bizden.
Şöyle hemen aşağıdaki farmını tekrardan iteyim. Güzel. Turtle'ı aldık. Herhangi bir sorun olmadı şu an. Mesela da güzel bir kill çıkarttı yukarıda. Haritadan takip ediyorum. Pek oraya bakamadım. Beatrix çünkü Fox atabilir. Bu arada Roger geldi size doğru.
Bunun redi çıkıyor. Redi basalım.
Smite.
Blue'su duruyorsa Blue'suna girebiliriz hatta. Ben de şu an mid'e doğru ilerliyorum. Beatrix de gelmiş zaten.
Yok, biriniz girsin şunu aslında.
Fail attım oraya ama.
Kimse görmedi ki beni.
Burada alabildiğim kadar gold alayım.
Orada
Katledildi. Katil.
Kestim mi kanka onu? Güzel.
2'de 2. İyi oyundu.
Farmı buradan iteyim mi? Diyeceğim de farmı itmişiz zaten herhalde.
Kanka bilmiyorum, bir tane W attım.
Şu midi mümkün olduğunca erken düşürelim ki Rümeysa daha rahat bir şekilde gank atabilsin.
Ya Allah belanı versin. Toplayamadım.
Blue'su çıkacak karşının.
Aşırı fail oldu. Şimdi fail oldu.
Güzel denedi ama yetiştiremedik. Atlas'a biraz vurdum. Oradan ben çıkayım artık. Aşağıya gideceğim. Aşağının kulesini de açtım mı rahat rahat toplu bir şekilde gank atabiliriz.
Ya o zaman alıp geliyorum fight'a.
Düşman kayıp.
Şu an bana doğru oynarlar mı acaba? Onu merak ediyorum da. Beatrix midi tutmakla meşgul. Ben de buradaki enerji kalkanından yeterince yine tekrardan gold alırım. Burayı salmakla hata yapıyorlar şu an. Yüksek ihtimal bana doğru dönüyorlardır.
Kaplumbağa girdiler.
Kaplumbağaya saldır.
Yoldayım.
Onu tarayamadık ama. Farm bir tur daha ittim mi? Beatrix'e zaten çok fazla fark açmış olmam lazım şu an. 200 gold falan. Kill almış. Oradan biraz topluyor sanırsam.
Durdurulamıyor. 2'de 2.
Smite'im yok, çık.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Böyle seri seri ormanı da alalım yine.
Ult is ready.
İlk umutsuzluk bitti, güzel. Şu an hasarım yeterince oturmuş olur.
Battle spell in cooldown.
İnşallah çaldırmam ya.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel güzel.
Bu arada onu kestim ben.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Bu şekilde hemen yengeci de alayım. Arkasından kuleye oynayacağım. Roger sanırsam bana dönmez.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Roger'a da şu an çok vuruyorum. Iskem var. Roger'dan kaçarım. Şu kuleyi alıp hemen buradan çıkmam lazım.
Bir kuleyi yıktın.
Güzel.
Saldır!
Hasarlı botlara da çıktım. Takımım da genge geldi. Güzel bir şekilde oraya oyun yapabiliriz şu anda.
Düşman katledildi.
Çıkarım ben. Sorun yok.
Lan çok
Güzel abi.
İyi oyundu.
Hemen kuleyi de alalım burada hazır topluyken.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Kolay maç oluyor.
Ulti hazır değil.
Yaklaştım sana doğru Talha. Gördüm seni.
Ult is ready.
Efsanevi. İyi oyundu. Kana susamış.
Ne güzel gördüm seni Rümeysa, değil mi? <laughs> Buradaki kuleyi de açarız. Gökşe abiye de destek gelebilirim çünkü rahat bir şekilde aşağıya açtım. Kuleyi de alırız.
çal.
MS giriyor.
Kanka adama Q tutturdum. Adama giderken adama atlayınca ben de gittim. Muazzam.
Bunu ben alayım kanka. Güzel.
Yemin ederim seni hastasıyım. O kadar işten söyledim.
Takımın bir kule yıktı.
Çalasım da kaçtı.
Şu an oyunumda bir delay ve MS var. Neden olduğunu bilmiyorum. Sizde de var mı?
Ona göre.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben de
Bir düşmanı katletti.
Güzel.
Seri katil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Şu mide vuracağım. Roger gelirse de keserim herhalde şu anda onu. Dedi bende zaten.
Jungle Fight.
İyi oyundu.
Farm olarak da 12K'lık bir farkımız var. Üstünlüğümüz var. Çok da şimdi onlara yakın durup aslında kastırmamamız lazım. Yengeci de alalım abi. Akıyor maşallah.
Ult is ready.
Tek ulti yayıncılığın yarı canını aldık.
Buraya kadar. Efsanevi.
Fisken var, çıkarım. Kuleden bir iddia yemem. Q'yu açamadım. Açsaydım bu arada o da ölmüştü.
ultim var benim.
Döktürüyorsun Talha.
Ben de.
Döktürüyorsun.
Biz de böyle.
Ult is ready.
Artık bu sezonki ilk buz maçım sen düşün.
Bak MS var. Ciddi bir MS var. Çıkamıyorum kulelerden falan.
Dele'yi görüyorsunuzdur zaten.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. 3'te 3.
Arada kaynadı.
Oha.
<laughs>
Harika oyun.
Çok basit oldu maç. Kolaydı, hoşuma gitti.
Bayağı bir oldu hem de.
Çok da zorlanmadık aslında bakarsınız. Beatrix'in orada lane'e bırakıp da gitmesi de oyunu birazcık tutmasını zorlaştırdı. Çok da lafı uzatmayacağım. Takımdaki herkesin eline sağlık.
Eline sağlık.
Sağlık.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz bu videoya yorum ve like atıp kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.